Selam herkese. Bugün birlikte bavul hazırlıyoruz ve umarım bu bavul tam böyle bir kapsül bavul <laughs> olacak. Kapsül dolap gibi. Çünkü genelde e, tatile giderken ya da bir yere seyahate vesaire giderken günü gününe planlı gitmeyi seviyorum. Böyle her şeyi doldurmayı sevmiyorum. Ama yine de bazı kafa karışıklıkları var. Birlikte bakacağız. Şimdi hemen toparlanmaya geçiyorum. Evet, nasip olursa bu akşam yola çıkıyoruz. Marmaris İçmeler tarafına gidiyoruz. Bir dört beş gün yokuz arkadaşlar. Ee, normalde böyle tatile hep Temmuz-Ağustos civarında gidiyorduk. Hani bu tatil böyle bayram öncesi bir birleştirelim dedik. Ya denize gideceğim <laughs> için çok heyecanlıyım inşallah yani sağ salim gidersek. Ee, deniz kavramı çok başka bende ve bir gün Ankara'yı terk edeceğime inanıyorum. Sırf bu yüzden daha fazla burada yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Her neyse, ee, söyleyeceğim şey, anladım ki ben şort kadınmışım arkadaşlar. Yani yanıma hiç elbise almıyorum <laughs> herhalde. Bu sene uzun elbiselere düştüm. Oraya da uzun elbise götürmek istemiyorum. Zaten yeterince sıcak oluyor efil efil. E, Ankara'da çok kısa şortlarımı giyemiyorum. Hani orada giyeyim. Gerçi bu sene götürdüklerimi hep giyiyorum da bir ikisini giyemiyorum. Ondan sonra e, ve böyle basic parçalar. Hani beni az çok Instagram'dan biliyorsanız ben zaten aşırı böyle şey süslü püslü biri değilim. Daha sade şık olmaya çalışıyorum kendimce. Öyle seviyorum. E, ve İçmeler tarafına önceden gittiyseniz az çok biliyorsunuzdur ki nasıl desem orası böyle akşamları çok canlı bir hayata sahip değil. E, Hani böyle bir deniz kenarındaki güzel restoranları var. İşte orada bir şeyler yiyip bir müzik dinlemek falan keyifli olabiliyor. Ama güzel bir gideyim bir canlı müzik yiyeyim içim şey yok. Mesela Datça'da bazı mekanlar öyle, Kaş'ta bazı mekanlar öyle güzel şeyler var. Ama burası pek öyle değil. Biz zaten gece hayatını çok sevmiyoruz orada. Bize hitap etmiyor. Daha çok koylarını gezmek için gidiyoruz. Ee, ne bileyim daha böyle de içeride içmelerin iç kısımlarında kafeler var mesela. Ve nasıl desem çalışan garson arkadaşlar geçen sene, ondan önceki sene, ondan önceki sene de hep böyle o barların üstüne falan çıkıp yarı çıplak erkekler dans ediyorlar ve yabancılar onlara alkış tutuyor. Onlara çok farklı geliyor çünkü biz sadece böyle izliyoruz, yapmayın ya <laughs> falan diye, ama tercih meselesi, belki siz de seviyorsunuzdur. O yüzden bize pek hitap etmiyor. Ben de hep böyle basic parçaları doldurdum. Belki giymem bile yani. Belki bir akşam çıkmayız bile artık bilmiyorum. Neyse şimdi geçiyorum. Önce şu hurçlardan faydalanacağım. Bunları çok seviyorum. Böyle e, beş altı parça var, büyüklü küçüklü. Bir tane de Yasin'e aldım. Bunlar benimkiler. Ee, bunları altı parça falan Trendyol'dan seksen liraya aldım. Bence çok kullanışlı ve gayet güzel. Fermuarları da sağlam. Bunların içine yerleştireceğiz şimdi. Tamam mı? Şöyle kameramı da çevireyim biraz. Hı. Şurayı da açalım. Ay, bu videoyu da inşallah yetiştirip hemen akşamına yüklemek istiyorum kızlar. Hı. Şimdi burada ıvır zıvırlarımız var. Onlar bir dursun. İlk ne yapalım? Ne yapalım? Şuradan çoğu böyle uygun fiyatlı, işte Milla'dan aldığım ürünler. Tatil için hep alıyorum ve çoğu eski sezon. Yeni bir iki tane bir şey var. Birisi şu şort. Herkes de görüyorsunuzdur. Önden düğmeli şort etek aslında. Ee, bunu geçen sene mi ne almıştım ben? otuz altı bedeni büyük gelmişti. Kalıbı biraz büyük bence. Yoksa otuz altı bana iyi oluyor. otuz dördünü aldım bu sene. Sevdim. Hani güzel bir parça böyle. Her şeyle uyar. Ee, sert bir kumaşı var. Bakabilirsiniz buna. Bakın bunun içine bunlar sığacak mı? Şimdi bu biraz, e, sert. Bu bir dursun. Çok kumaşı katlamayı sevmiyorum çünkü. O ütü şeyinin gitmesini sevmiyorum. Şöyle bir triko bluzumuz var. Bu trikoları da çok seviyorum. Giyiyorum ben yaz akşamları. Vallahi hoşuma gidiyor. Tersiyim şu an. Bunu ben Ankara'da da yüksek bel bir pantolonla, şortla giyebilirim. Çok cici bir mint yeşili. Güzel. Milla'nın trikoları bence güzel. Ben seviyorum. Bunu şöyle yerleştirelim. Ee, yine böyle bir şortumuz var. Bunu da geçen sene almıştım Defacto'dan. Çok uygun fiyatlıydı. Çok severek giyiyorum. Bunu Ankara'da da giyiyorum vallahi. Tatilde de giyiyorum. Direkt basic. Bu da bir dursun. Şortları ayrı koyarız. Ee, şöyle bir şortumuz var yine. Bunu isterseniz böyle bikini üstüne giyin, isterseniz akşam üstüne bir tişört giyip çıkın. Ben her iki türlü de kullanıyorum ama muhtemelen akşam giyerim yine bunu bir dondurma yemeye giderken falan. Ve yine beyaz trikomuz var. Onun üstüne giyiyorum bazen bunu. Hoş oluyor, seviyorum. Bu da Milla'nın. Bunu da koyalım. Ay ay ay, heyecanlandım ya. Bu lila, bu bir dursun. Evet, şöyle yine iki tane kot şortum var. Hem Ankara'da giyebildiğim hem şey yaptım, tatil yerinde giyebildiğim. Dediğim gibi hiç elbise etek yok. <laughs> Ben tam bir şort kadınmışım bu sene, yani diyordum zaten hep şort istiyorum diyordum. Tam da öyle oldu. Bunları da koyacağız. Bayağı. Kaç oldu ya? Fazla koymayalım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş akşam kalacağız. Her güne bir şort kısacası. Tamam mı? Her güne bir şort. Evet, böyle güzel. Tam kombin oldu. İki tane bluz koyduk.
Ee, bir tane lila koyalım. Tamam mı? Triko. Bu arada yani son kararım değil. Belki sonra tişörtle de değiştirebilirim bunları. Bilemiyorum. Burada da siyahı var. Siyah trikosu. Bunları yani büyük ihtimal götürürüm. Hı. Ya da siyah yerine şu beyaz askılımı koyarım. Bunu Ankara'da giyemiyorum çok. Ee, biraz fazla açık. Gerçi içine bustiyerle falan yine giyilebilir de. Pek giymiyorum yani. Bunu koyalım. Ee, kaç parça oldu? beş parça oldu aslında ama şu ikisinden işte emin değilim. Bunu çok seviyorum. Bu da efil efil böyle şortlarla falan çok cici olan bir bluz bence. Ee, ve sadece şeyde giyiyorum bunu. Tatilde giyiyorum. Bir de şöyle crop olanı var. Bu da çok meşhur, Trendyol'da görüyorsunuzdur. Bu ikisini de istiyorum ama fazla da bir şey doldurmak istemiyorum. Ee, buradan bir şey muhtemelen eleyeceğim. Siyahı çıkartırım olmazsa. Bunu koyarım. Belki birisini daha çıkartırım. Tamam mı? Bunlar böyle dursun. Şimdi size gösteriyorum. Sonra ben bunları bunların içine güzelce yerleştireceğim. Zaten yarısı bitti. <laughs> Başka bir şey yok. İnsanı yoran biz kadınları bence ıvır zıvırlarımız. Olabildiğince az ürün aldım ama yine de yoruldum. O mu bu mu şu mu vesaire diye düşünmekten. Ee, muhtemelen yanıma sadece bu bel çantasını alacağım kızlar. Çanta taşımayı zaten hiç sevmiyorum. Tatil yerinde bu bel çantasını iyi ki almışım. Pull and Bear'den aldım bunu. Güzel bir ürün. Her şeyle uyuyor hani. Ve çok kullanışlı. Bir telefon, bir cüzdan yeter. Ben öyle yanında makyaj malzemesi falan taşıyamıyorum. Evet. Tabii ki şapkam. Şapkam ve gözlüğümsüz asla, güneş kremimsiz. Bunu bu sene yeni aldım ama bu yeni bir ürün. <laughs> Tam böyle şey gibiyim. E, sopamı verin bana, cadı gibi oluyor. <laughs> İyi yönde söylüyorum ama bunu. Sabrina'nın uzaktan kuzeni olarak merhaba. Vallahi çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Bunu sevgili Gizem'den aldım. Instagram'da hep paylaşıyorum ya. Gizemli Dükkan Aksesuarız diye Instagram'da bulabilirsiniz. Ankara Çayyolu'nda oturuyorsanız standları da açıyor. Bakabilirsiniz. Arada onun reklamını da yapmış olalım. Çok güzel ürünleri var. Bu şapkamız benimle gidiyor. Gözlüğüm de gidecek. Gözlüğüm burada mı? Bakalım. Yes. Bu çok uygun fiyatlı. Instagram'da hep soruyorsunuz. Bu Bilge Karga var ya, onun gözlüğü. Biraz pis şu an ama, e, çok tavsiye ederim. Yani seviyorum. Gözlük çeşitlerini seviyorum. Hani bazen böyle pahalı gözlükleri de gidip alıyorum ama ya bu mesela çok güzel bir alternatif. Uygun fiyatlı, şık ve böyle gün içinde dışarıda da rahatsız etmiyor arkadaşlar. Gerçekten rahat, konforlu bir kullanımı var bence. Ben beğendim. Bu da böyle. Zaten biraz çok satan bir modeli, sürekli tükeniyormuş. Sevdiyseniz arada bakmak lazım. Evet. Neye geldi? Hı. Şunları göstermek istiyorum size.
<laughs> Benim emektar e, deniz üstü, plaj üstü kıyafetlerim, plaj kıyafetlerim. Sabah giderken giydiğim böyle tiril tiril elbiseler. Bunlar hep H and M'in elbiseleri. üç yıldır benimleler. Tatilde giyiyorum. Yazın evin içinde giyiyorum. Benden önce kız kardeşimdeydiler. <laughs> Bir yıl falan ya da iki yılda o giydi herhalde. Sonra bana verdi. Yani biz böyle, e, kardeşim de öyle, annem de öyle, ben de öyle. Kıyafetlerimizi temiz kullanmaya falan özen gösteririz. Yani kıyafetlerimizle yatalım, kalkalım, yiyelim, içelim. Hani, e, günlük şeyimizde öyle şeylerimiz yoktur. İşimiz bittiğinde çıkarır, yıkarır, yıkar, ütüler ve kaldırırız. Böyle temiz kullanmaya çalışıyoruz. Yani bu elbise en az beş yıllık. Bu ikisi de aynı şekilde. Üçü birlikte gelmişti zaten. Çok güzel oluyor ya. Bikini üstüne giy çık. Siyah dümdüz bir kumaş elbise bu. Altında terlik. Şıppıdı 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 gidiyorum. Ankara'da da giyemeyince insan tadını çıkarıyor. Evet, bu da en cicileri. <laughs> Bununla bir şeyler çekerim muhtemelen. Görürsünüz Instagram hesabımdan. Böyle ayçiçeğim, papatyam işte çiçekler var üstünde. Çok cici bir şey. Tiril tiril. Valla. Hala satılıyor benzerleri. H and M'de görüyorum. Farklı renk ve seçeneklerde. Bu üçü bikiniyi giy, üstüne giyip gideceğim şeyler. Tamam. Hı. Ee, şurada bir kararsızlık var mı? Yok. Şunu da sadece yine tatil yerinde giyiyorum. Sevgili anneciğim almıştı. Herhalde dört beş yıl kadar önce alındı bunlar. Hani öyle söyleyeyim. Bunu da böyle bikinimin üstüne giyiyorum. Hani bir yerde yemek yerken, işte evden çıkıp sahile giderken falan. Delikli delikli güzel bir şey bu da. Ee, bir de şu şortumuz var. Bunu akşamları da giyiyorum aslında. Bunu ütülemeyi de unutmuşum. Yeni yıkandı bunlar ama neyse ütülerim. Bunu akşam da giyebiliyorum ya da bunu da böyle bikinin üstüne giyip hop gidiyorum. Tam bir şort kadın ya. <laughs> Bana şort yollayın. Gerçekten bu kadar olur. Bunlar da böyle. Tamam mı? Bunları da şöyle kenara koyalım. Vallahi bitti kızlar, bir şey kalmadı. <laughs> Bu kadar. Şimdi ne var? Hmm. Ee, bir tane şöyle spor şortum var. Hani içi şeyle tight'lı, üstü böyle paraşüt kumaşlı. Bu da Milla'nın. Böyle yürüyüş vesaire yaparsam orada sabah giyerim diye düşünüyorum. Sabahın bir serinliği de oluyor ya da akşama falan hani. Ee, arkadaşım da olacak çünkü orada. Onunla belki yürürüz. O sırada giyerim. Bunun gibi bir tane daha var. O da pamuk, daha iyi aslında. Onu da götürürüm. Hani yıkayamazsam falan yedek olarak bulunsun.
Ee, bu gelmiş ama bunu götüreceğimi bilmiyorum. Bunu çok seviyorum. Bir yoga şortu bu. Tiril tiril, tiril tiril güzel bir kumaşı var böyle. Pamuk hep ama bu bir dursun bakalım. Bu araya kaynamış. Ee, havlumuz var. Şöyle pembiş pembiş bir tane havlum var. Belki bir yedek havlu da alırım. Bilmiyorum, diyorum ya, çok da yedek yedek dolduran biri değilim. Sonra bunalıyorum çünkü. Evet, bikiniye geçelim. Önce şöyle bir pareomuz var. Klasik siyah pareo. Trendyol'dan almıştım. Böyle kırk liraya falan aldım herhalde. Güzel çıktı. Klasik yani tül. İnce bir tül. Ama güzel. Farklı renkleri de vardı düşünürseniz. Sonra e, şöyle bir bikini üstüm var. Böyle şuradan bağlamalı, hani boyundan ve şeyden, belden. Pardon, şöyle geçirmeli. Askılı. Bunu daha çok seviyorum. Boyunu sevmiyorum, boyun bağlamalıları ya. Bunlar çok rahatsız ediyor beni. Şöyle. <laughs> Tişört üstüne bikini giymedim demem yani. Şöyle çok güzel bir şey bu. Tek leopar bikinim bu. Şunu da şöyle geçiriyorsunuz. Hop, şıkkıdı şıkkıdı gidiyorsunuz. Bu çok güzel. Keşke bunun altını da alsaydım. Bunu geçen sene ya da ondan önceki sene aldım. Hatırlamıyorum. Geçen sene aldım sanki. Yani şu anda tek altı sekiz yüz lira falan olmuş arkadaşlar. Vermek istemedim ya. Vermedim yani o parayı ve almadım. Çok üzüldüm. Bikini mayo sektörü falan da inanılmaz artmış. Bu durum beni çok üzdü. Bunun altına düz siyah giyiyorum. Nerede o? O da burada. Bu da iki yıldır falan yine benimle. iki, üç, üç oldu mu? Bu sene üçüncü yıl olacak herhalde. Benimle yani. Seviyorum Milla'nın. Ee, yeniye dair iki parça şeyim var. Ay, şunun etiketi duruyor hatta çünkü bu yeni geldi, bunun kargosu iyi oldu. Bu yeşili Milla'da görmeyen kalmamıştır diye tahmin ediyorum. <laughs> Tam bir çam yeşili ve böyle askılı olması da hoşuma gidiyor. Hani sevdiğim bir renk yeşil, böyle pastel tonlar falan kendime çok yakıştırıyorum açın gerçi. Bu da güzel oldu. Tek kötü yanı kopçası yok. Böyle o ıslak halde çıkarmak, giymek falan biraz sorun oluyor. Bana zaten bir yedek olsun yeter. Ben ıslak asla oturamıyorum. Çıktığım an duş alıp değiştirmem lazım. Başka türlü gidemiyorum. Altını da aldım bunun. O da böyle. Hani şurası biraz böyle bant gibi gelmiş yapı olarak. Güzel ama hoş duruyor üstte. Sevdim. Yani bu seneki bütün bikini mayolar biraz böyle dar kesim ama hani popoyu bir tık açıkta bırakıyorlar.
Ee, ona göre alın arkadaşlar. Bir tane de mayom var. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Ya çok tatlı değil mi? <laughs> Bunu da H and M'den aldık. Ee, ilk mayom bu benim. <laughs> Yani hiç mayo falan almazdım. Çünkü eskiden yani son beş yıla kadar, dört yıla kadar falan daha güneşlenme heveslisi bir insandım. O yüzden almıyordum mayo. Hani böyle her yerim bronzlaşsın falan diyordum. Şimdi yani işte son dört yıldır, beş yıldır daha vücudumu da koruyorum. Yüzümü hep koruyordum da vücudumu da koruyorum. Böyle hadi gideyim güneşe yatayım gibi bir şeyim yok. Böyle kendi kendine gölgede bronzlaştığım kadar vesaire diyorum. Bunu da sevdiceğim beğenmişti gezerken. Dedi bu çok güzel, dene. Denedim. İkimiz de beğendik. Tek omuzlu olması zaten benim biraz hoşuma gitti işin gerçeği. Bayağı cici bir mayo. Düşünürseniz bakabilirsiniz buna da. Sevdim. Bununla paylaşım yapmaya çalışırım. Ee, bir tanecik plaj çantam olacak zaten. O da bu. Bunu Yasin'ciğimin annesi, kayınvalidem örmüştü. Instagram'da ara ara görüyorsunuz böyle, e, kağıt ipten vesaire bir sürü çanta oluyor elimde. Hepsi el örgüsü, emek. Çok seviyorum bunu da. Geçen sene örmüştü bana sağ olsun. Bayağı tatlı bir model ya. Koyuyorum havlumu falan içine, şıkkıdı şıkkıdı gidiyor. Şıkkıdı şıkkıdı. Tamam, bunu da koyduk. Oh, yoruldum ya. Nefes almadan konuştum. Tamam, daha sakin. Tarak. Ivır zıvıra geçtik. Taraksız olmaz. Biraz önce saçlarımı taramıştım. Biraz kalmış içinde. Taraksız olmaz. Tarak hep plaj çantamın içinde. Duştan çıktığımda da sahilde bir tararım mutlaka saçlarımı. Öyle sahilde on adımlı bakım vesaire yapmam ama saçımı tararım arkadaşlar. Bu bir dursun. Şimdi yine sahile ve akşam ev sonrası için böyle saç bakım yağları var ya, Pantene'in neymiş bu, Bioblas'ın falan, hangisini bulursam onu alıyorum. Şunların dibinde kaldı. Götüreyim, sahilde kullanırız. Yasin de çok kullanıyor ve yine akşam duş sonrası mutlaka yağlıyorum. Ee, başka yapabileceğim bir bakım yok orada, yani uğraşamayayım, uğraşamam orada onunla. Ee, şunlar güneş kremlerim. Bir tane daha vardı. Hı. Bayağı <laughs> hepsi sadece yüz güneş kremi. dört, beş, altı tane var. Şimdi bu stick gün içinde bununla tazelerim, dursun yanımda. Bu bitmek üzere olduğu için götürüyorum. Şu ikisi bitmek üzere. Pure Beauty'ninki ve neydi bu? By Wish Trend'inki bitmek üzere. Bunları götüreyim, bitsin. Yasin'e falan da süreriz.
Ee, şu Missha'nın meşhur bir şeyi vardı ya, güneş kremi, hafif böyle pembemsi falan. Ee, bunu da bu dolu da bunu bitirmek için götürüyorum. Benim gibi buğday tenlerde bu bayağı böyle biraz beyaz kalıyor arkadaşlar. O anlamda bir daha ben almam mesela, param boşa bitmesin diye. Ee, şunu geçen paylaşmıştım. Bunu marka hediye yolladı. Kayne markasının, doğru mu okudum bilmiyorum. Bambulu ve yeşil çaylı, tere dayanıklı, yüksek korumalı bir güneş kremi. Bunu orada bayağı da test etmiş olacağım. Bir haftadır kullanıyorum gerçi ama olsun. Bu da yine aynı şekilde. Şunun güneş serumu diyor. Yine aynı şekilde tabii S P F elli artı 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 diye gidiyor. Bu da yüksek korumalı yine bir güneş koruyucu. Ee, şunun markası, yani ikisi bir böyle düşünün. Bu da bitti. Bakar mısınız? Artık böyle sıka sıka bu hale getirdim. İçeride açılmamış bir kutu var. Ama bunu keseceğim. Burada kalanlarını da süreceğim. Öyle çöpe <laughs> atacağım. En sevdiğim güneş kremim bu çünkü bayılıyorum buna. Bunlar güneş kremimiz. Tabii ki şöyle bir e, doğal rolon diye Siveno'nun bir rolonunu aldım. Hani e, doğal olmayan <laughs> bir tane şeyim var. Ne? E, deodorantım var. E, bu da bitsin, daha farklı alternatiflere yöneleceğim ama bu da yılların alışkanlığı. Bu kokuyu çok seviyorum. Seksi buket diye geçiyor ama böyle çok temiz bir çiçek kokusu. Ya düz böyle Dove'un falan mavileri oluyor ya, böyle temizlik kokuyor resmen. Ya onu alıyorum ya bunu alıyorum. Çok seviyorum. Böyle şeker şeker değil. Bakabilirsiniz. Rolon ve deodorantsız asla adım atamam. Ee, yine Kayne markasının Vita Drop serumu var. Bunu bayağı yarısına kadar kullandım. Orada da sabahları muhtemelen, akşamları da kullanırım. Üstüne bol güneş koruyucuyla kullanmak için götürüyorum. Hani evde durup beklemesin ürünler. Ee, yanıma bir de bu meşhur Sise kremler var ya, Instagram'da çok dolaşıyor. Alayım bunlardan, belki ihtiyaç olur. Bunu alıyorum. Ee, bu da bayağı dibi geldi ama bir beş gün daha beni götürür. Göz çevresi serumu. Göz çevremi kuru bırakamam. Bunu da alıyorum. Tamam. Ee, şu ikisi neydi? Güneş spreyi. Bu da nemlendirici, serinletici, ışıltılı güneş sonrası losyon. Her, her, evet, bu çok da önemli değilmiş de aslında. Neyse. Bunları Migros indiriminden aldım arkadaşlar. Ee, sürekli denize girip çıktığımız için o krem gidiyor vesaire ya böyle. Yasin özellikle beyaz tenle böyle fıs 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 durmadan sıkarız diye aldım işin gerçeği. Zaten gölgede de oturup kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Bizi götürür diye düşünüyorum o anlamda. Uygun fiyatlıydı çünkü. İki tane şöyle bir güneş kremi ve losyonumuz var. Bunu full şişe götüreceğim. <laughs> Vazelin'in ne? Ee, şeyli. Nerede yazıyordu ya? Yulaf sütü müydü? Aa, ha, saf yulaf özü. Vazelin artı saf yulaf özü. Yıllardır vazgeçemiyorum. Yıllardır. Yani çok seviyorum. Bunu bir koklayın Watsons'larda falan. Oh, ay o kadar güzel ki yani bana hitap ediyor. Duş sonrası bunu sürüyorum. Gerçekten vücudum yumuşacık oluyor ve bayılıyorum. Çok kullandığım bir şey bu. Her gün avuç avuç süreceğim için bu boyu böyle götürmek mantıklı. Tatilde yüzüme, yazın Ankara'da da şeyden hiç hoşlanmıyorum. Herhangi bir kapatıcı ürün, concealer, işte B B krem, fondöten sürmüyorum. Yaz akşamları Ankara'da bazen çok hafif concealer geçebiliyorum. Böyle bir kızarıklığım falan varsa biraz eşitlesin diye ama onun dışında arkadaşlar hiç hoşlanmıyorum. Yani orada bir nem var, cildin bir hava alıyor, bir neme doyuyor. Hani zaten allık falan sürüyorum. Bari diyorum yani bu ürünleri sürmeyeyim ki normalde de çok sürmüyorum. Size de tavsiyem o şekilde. Klasik Missha'nın iki allığını, yani bu bronzer da ben allık niyetine ikisini karıştırıp sürüyorum. Dümdüz e, yüzüme güneş koruyucumu sürüp hani akşamüstü ya da sadece nemlendiricimi üstüne bunları uyguluyorum. Bir tane maskaram var yanımda. E, Flormar'ın şu likit şeyi var, aydınlatıcısı var. Çok hafif pıt pıt sürerim. Hep pasteli kullanıyorum. Bu da boşa gitmesin almıştım hani, o yüzden bunu götüreceğim. Daha bronz bir renk. E, kaş vaksı. Kaş vaksız olmaz. Seviyorum. Ee, ve allık fırçam var. Bunu da götüreceğim. Burada işte bir tane size gösteririm diye concealer da koydum. Bu da nemli bitişli. Alacak olursam bunu alırım ama hiç sanmıyorum. Bir de dudak balmı yeter. Ruj vesaire de sürmüyorum. Yani bana bir allık bir aydınlatıcı yetiyor. Başka bir şey aramıyorum. Şurada da bir face roller'ım var. Yine titreşim masaj aletim var. Ben sahilde otururken bunları kullanıyorum arkadaşlar. Şu dil temizleyici. Bunu daha yeni aldım. Hani o yüzden bunun içine koyabildim. Pembe şişede e, neydi? Su bazlı yıkama jelim var. Sarı şişede de yağ bazlı yıkama jelim var. Zaten bunları çok azaldığınızda köpürdükleri için böyle şişelerde yetiyorlar. Temizleyici olarak da bunları götüreceğim. Tamam, daha ne olsun? Hmm, bir de sandaletim var. Bunu da şeyden aldım. Şöyle kamerayı çevireyim. Bazı koylara nasip olursa kendi kanomuzla gitmeyi planlıyoruz. Herhangi bir işletme vesaire yok. Orada böyle yere sermek için. Ya çok güzel değil mi? Kumaşı falan çok hoşuma gitti. Umarım kameraya da yansıyordur şu yanı. Bir dakika.
Öyle. Böyle mavili mavili. Çok güzel yani. Bayağı hoş bir ürün. Bayağı da büyük bu. Hani yeter üstüne oturup yatıp kalkmaya. Ben bunu Trendyol'dan vallahi iki yüz liraya aldım. Bedava. <laughs> Çok iyi yani. Kumaşı da sert, böyle e, akacak kokacak bir şey değil. Düzgün kullanırsanız tabii ki. Güzel bir ürün. Kız katlayamadım ya. Aman bu konularda çok kötüyüm. Şöyle miydi? Dur. Böyleydi galiba. Dursun. Evet. Vallahi bu kadar. Başka bir şey yok. Ne var? Sandalet götürürüm. Yani bir tane plaj terliği götüreceğim. Klasik şu plastiklerden. Ee, ondan sonra akşam giymeye de bir adet sandalet. Onu da göstereyim. Evet, bunlar da üç dört yıldır benimle. Çok seviyorum. Ankara'da giyiyorum, tatilde giyiyorum. Hani biraz taşları kavladı ama yine de götürüyor. Ee, hangi, yani renk zaten çok belli olmuyor aslında ayakta. Böyle renkli durduklarına bakmayın. Yani ya siyahı götürürüm ya pudrayı bilemiyorum ama sanki siyahı alırım yanıma ya. Ya da pudrayı mı alırım? İşte bunu gerçekten bilmiyorum. Buna son dakika karar vereceğim. Bir de plaj terliği aldım mı yeter. Yani başka ıvıra zıvıra gerek yok. Zaten ıvır zıvır doluyor ya. Neyse kızlar, durumlar bu şekilde. İnşallah akşama da yola çıkacağım. Bunu da umuyorum aynı gün paylaşmış olacağım. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Tatilden de bir şeyler çekip paylaşmaya çalışacağım. E, öpüyorum. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.